Senin dinlenmen gerekmiyor mu?
Güneş için mi? Elif, bak benim için yaptıkların çok kıymetli, çok teşekkür ederim. Yani düşününce sen olmasaydın ne beni ne de bebeğimi kabul ederlerdi. Sayende bebeğim babasız büyümeyecek. Yani aslında ben yapamazdım. Herhalde kimse yapamazdı. Biliyorum bana kızgınsın Elif. Ama aşk böyle bir şey. Sen de çok iyi bilirsin bunu. Beni en iyi sen anlarsın. Anladın da. Elif, konuşuruz sonra değil mi? Ah, gerçi sen Güneş'le yakın zamanda gideceksin. Çok vakit olmayacak ama... Ee, ama yani lütfen beni yanlış anlama, git diye demiyorum ben. Elif.
Aferin sana Elif'le gitmediğin için. Bak gördün mü, Elif dayanamadı sana. Bundan sonra hep böyle yapalım, tamam mı? Planlarımız nasıl tutuyor görüyorsun değil mi? Benim akıllı kızım. Hadi iyi geceler sana. Tanem benim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Ayten Hanım, eğer müsaitseniz Güneş'i uyuttuktan sonra sizinle biraz konuşmak istiyorum.
Tabii. Ben de sana aynı şeyleri söyleyecektim ama sen benden önce davrandın. Dila'ya bakayım, sonra konuşuruz bahçede, değil mi kızım? Dila.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.